Peki fizyoterapist kimdir?
Ee, bu güzel bir soru. Fizyoterapist aslında yine bu az önce anlattığımız fizyoterapi bölümünde lisans eğitimini tamamlamış, dört yıllık lisans eğitimi tamamlamış e, sağlık profesyonellerine e, verilen genel bir isim fizyoterapist.
Hı hı. E, fizyoterapist hastayı kabaca nasıl e, değerlendiriyor peki?
E, fizyoterapistler yine e, az önce anlattığımız gibi kişinin aslında ilk e, teşhis e, teşhisi konulduktan sonra bir uzman hekim tarafından bu e, ayrıyeten e, fizyoterapi uzmanı da olabilir, diğer birçok branştaki hekim de olabilir.
Hı hı.
E, çünkü fizyoterapistler multidisipliner olarak çalışıyorlar ve multidisipliner olarak çalışmasından e, yan istina, çalışmasına istinaden birçok farklı patolojide, birçok farklı klinik probleme sahip olan kişilerle karşılaşıyorlar. Ve bu klinik probleme yönelik de spesifik ayrıntılı değerlendirme yöntemleri uygulayabiliyorlar teşhise istinaden, teşhise baz alarak. Ama kabaca bizler fizyoterapistler olarak ilk lisans eğitimimizde temel ölçme değerlendirme yöntemleri adı altında bir ders alıyoruz ve bu derse istinaden en çok kullandığımız normal eklem hareket açıklıkları değerlendirmesi, işte kas kuvvet değerlendirmesi, ağrı değerlendirmesi ve az önce de bahsettiğim gibi kişinin geldiği esnadaki hastalığına yönelik e, spesifik bazı değerlendirme yöntemlerini hastayla ilk karşılaştığımız andan itibaren e, baş, yapmaya başlıyoruz. Aynı zamanda da bu değerlendirmeleri sadece bir kere yapmıyoruz. E, hastanın size ilk geldiği zaman, kişinin fizyoterapiye ilk ihtiyacı olduğunda, sizinle ilk karşılaştığı zaman ve daha sonrasında seans aralarında tedavinin, rehabilitasyon sürecinin devam ettiği sürelerde ara ara hep yapıyoruz bu değerlendirmeleri.
Hı hı.